Ne göstereceksen göster abicim.
Yürü yürü.
Ya ne diye getirdin beni buraya kadar?
Ya dur be oğlum, sabır biraz be.
Of. Bu mudur yani?
Ya babacan bak,
Seyfi dur ya.
Ne var be?
hiddetlenme hemen. Biraz rahat dur da konuşalım şu meseleyi ha.
Konuşacak bir şey yok abicim. Burası özgür bir ülke. İsteyen de istediğini yapar. Kimseye ahlak dersi veremem ben.
Ne ahlakından bahsediyorsun sen?
Şşş. Ağır olun babacanlar be. Oğlum böyle laf sokmayla bir yere varamazsınız ha.
Benim kimseye laf falan soktuğum yok abi. Düşüncelerimi söylüyorum sadece.
Kartopu. Bitti mi buraların işi? Ben gidiyorum.
Ya dur 2 dakika be ya.
Bakın babacanlar. Oğlum bunun sonu yok. Mevzuun Fato hakkında olduğunun ben de farkındayım. Elbette severim Fato'yu. Ama bak bir kız için de arkadaşlık bozulmaz, ayıptır.
Ya kız için falan değil Hamza. Ben gerekli açıklamayı yaptım ama anlaşılan Mehmet'in başka bir kuyruk acısı var.
Yalan söyleme oğlum. Fato'yla yakınlaştığının herkes farkında.
Ya Mehmet. Şş, yavaş git, ayıp oluyor.
Yok abicim yok. Bırak konuşsun abicim. Yani demek istiyor ki ben onun eski sevgilisine asılıyorum.
Ya.
Değil mi Mehmet? Ama unuttuğun bir şey var. Hakemlerin kazandığı görülmemiştir diye Clark atıp Fato'yu tavladığında ben de hoşlanıyordum Fato'dan.
Benim suçum mu oğlum? Siz soytarılık yapıyordunuz orada, kız da beni seçti.
<laughs> Görüyorsunuz abi. Herif nalıncı keseri gibi habire kendine yontuyor.
Oo, yeter be. İçim sıkıldı vallahi ha. Pişman oldum be. Ne haliniz varsa görün be. Benim derdim başımdan aşmış zaten.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Ana, kendi mi yapmış bunu?
Evet. Nasıl güzel çizmiş değil mi?
<laughs> Vallahi bu kadarını ben çizemem. Oğlun ileride bizim Seyfi gibi ressam olacak herhalde.
Seyfi?
Ha. Güzel sanatlar mı bir yerde okumuş. Babası ölünce bırakmak zorunda kalmış.
Onun da kaderi benimki gibi desene.
Ben de askerden sonra evleneceğim. Oğlum olacak. Hem de bir sürü oğlan. Biri topçu olacak, biri artist. Birini de Vedat'ın yanına vereceğim. Turizm işinde çok para var. <laughs>
E yani ben oturacağım, onlar çalışacak diyorsun ha?
Ben çok çalıştım. 11 kardeşin en büyüğüm ben. Onlar okuyacak diye hep beni çalıştırdılar tarlalarda.
Hayret bir şey ya.
Ulan şeytan diyor. Tövbe estağfurullah. Vallahi arkadaşım olmasalar iki tane patlatacağım suratlarına. Allah korusun.
Arıza abi, sen kaç tane çocuk yapacaksın?
Ne bileyim babacan, kaç tane çıkarsa işte. Bir batında 7 tane olsa 10 seneye 70 tane olur. 50 yaşına kadar da 140'ı buluruz inşallah. Yani bir bölükten birazcık fazla. Zaten bir bölük erkek olur. O yani aradan çıkan 3-5 kızı da revire mevire veririz artık.
Ana! Arıza abi, Liz yenge kedi mi?
Ay Allah'ım tövbe tövbe. Ya Tosunum, güzel kardeşim. Sen nereden buluyorsun böyle abuk sabuk soruları? Beni de böyle gazlandırıyorsun. Ha?
Tosun. Çabuk kaldır takvimi falan. Alo geliyor.
Ne alosu lan?
Ahmet Başçavuş oğlum.
<laughs> Ha. Ne?
Kantini kontrole gideyim diyordu.
Eyvah! Yandım ki ne yandım ana!
Ne oldu gülüm, bir tarafın mı tutuştu?
Sen oğlan mı?
Ne gülüyorsun oğlum, yardım etsene, saklasana şunu Jumbo'cum ne olur. Beni de sakla. Ben nereye saklanayım?
Güzelmiş.
Jumbo!
Ya koca Gökhan'la uğraşmak nasıl oluyormuş? Daha çok uğraşacağım sizinle, çok.
Alacağın olsun Jumbo. Kalbime inecekti az kalsın.
Ya oğlum şş, uğraşmayın şu adamla be ya. Yazık be.
Alo!
Geldi kısa kabus.
Oh! Sermişsiniz bakıyorum yine. Ne oluyor burada? Bu saatte ne diye oturuyorsunuz burada? Ne buranın hali ya? Şuraya bak. Pavyona dönmüş burası. Yanıp sönen ışıklarınız da var mı?
Güzel olmuş ama değil mi komutanım?
Naci, pavyona dönmüş diyorum. Ne güzel olması. Ne bu perdeler, örtüler filan? Oğlum sen aklını mı yedin?
Kantini güzelleştirmek için yaptım komutanım.
Ben şimdi seni bir güzelleştireceğim, göreceksin. İşletmesini mi verdik sanıyorsun? Çabuk toparla şunları.
Ama komutanım.
Hadi dedim. Siz hala ne duruyorsunuz burada? İşiniz yok mu sizin?
Biz tam gidiyorduk. Üstüne siz geldiniz komutanım.
Hamza!
Oldu.
Hadi! Hadi! Ben o takvimi almadım mı senin elinden? Ha? Sende ne arıyor bu Gökhan? Çabuk kaldır şunu! Hey Allah'ım ya! 2 dakika arkamı dönmeye gelmiyor ha! Bana bak Naci, hemen eski haline getir burayı. Hemen!
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Oh!
Ne ahmak diyorsun lan?
Önümüz kış, kış şartlarında bu bölge çok zorlu olmaz mı Tahir?
Haklısınız komutanım. Ama ben özellikle bu bölgeyi seçtim zaten. Hem denizden hem de tepelerden gelen sert rüzgarlar bölgenin şartlarını iyice zorlaştırıyor.
Ama o zaman başarı beklemek hayalcilik olur.
Biz de bunu göz önünde bulundurarak değerlendirme yapacağız komutanım.
Sen ne diyorsun Levent?
Ben de Tahir Yüzbaşım'la aynı fikirdeyim komutanım. Bu eğitimlerde muharebe şartlarını olabildiğince sağlamamız lazım. Sefer görev yerindeki iklim şartlarıyla eğitim yapmamız daha faydalı olur.
Selam.
Kızım nasıl girmek bu böyle?
Kusura bakma babacık. Savaş oyunu oynadığınızı bilmiyordum.
Suzan!
Tamam, özür dilerim. Tahlil sonuçlarını aldım hastaneden.
Bakalım nasıl çıkmışlar.
Doktor bey albayım ihmal etmesin. En kısa zamanda muayeneye gelsin dedi.
O kadar mı kötüymüş? Hay Allah.
Geçmiş olsun komutanım, hayırdır?
Bilmem ki Tahir. Burada hep eksiler var. Üre falan. Kötü bir şey galiba.
Yapmayın komutanım. Önce bir doktoru dinlemek lazım.
Yok Levent yok. Yaşlandığımı hissediyorum zaten. Belim ağrıyor. Merdivenleri çıkarken zorlanıyorum. Sol kolum devamlı uyuşuyor.
Sen hala ye yağlı yemekleri.
Yok yok. Bundan sonra dikkat edeceğim. Spor falan da yapmak lazım.
<clears throat> Komutanım, eğitim?
Sonra bakarız çocuklar. Canım sıkıldı biraz.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Yok yok. Kesin spor yapmak lazım. Jogging falan. Böyle olmayacak.
He. Sizin balık fabrikası böyle Deli Dere'yi geçince hemen soldaki büyük bina mı?
O işte ya. Nereden bildin?
La bilmem mi? Askerliği yukarı vadesinde yaptım. İyi bilirim.
Değil mi?
Dedim bile.
Ya benim ana tarafım da yukarı Bade'dendir.
<laughs> Hey be. Ne günlerimiz geçti orada. Bizim bölük kimselere benzemezdi.
He.
Çok makaraydık biz.
He.
<laughs>
Uy ne güzelmiş işte daha. Bizi çok çalıştırıyorlar ha buraya. Çok yoruyor askerlik bizi.